Sikeyim anasını, ne yapayım ben mi kurtaracağım bunu? <laughs> Oğlum iyi vuruyorlar ha. Otur karus seni. Onlar da sizin olsun. Ay kardeşim benim. Ya anasını avradını sikeyim. Var bugün bir amına kodumun cenabetlik ya. Ya amına kodumun çocuklarına kaçıncı keseyi veriyorum ya. Seni siksinler amına koyayım. Bu çocukları ya. Vay senin bacını sikeyim ya. Vay senin bacının amına koyayım ya. Bir 50 NP vereceksin, götümüzü siktin amına koyayım ya. At kardeşim onu da at. Oğlum ne oluyor ya? Gelin orospunun dölleri. Al. Yavaş dayı. Vur lan ibine. Oğlum amına kodum piçlerinin gelişine bak ha. Oğlum burada Wolf atılır mı lan? Ha? Oo kardeşime bak.
Hangisi? Oğlum şuna vur lan. Şuna vur lan. Az bir minör atın amınıza koyayım sizin ya. Ya siz nasılsınız? Ya amına koyayım siz de. Kardeş. Minör niye atmıyorsunuz? Dur keselim. Vay amına koyayım, boşa bastık cephe tek attı. Oyun görmemişler ki amına kodumun öküzleri. Bak ben nereye geldim? Hah gelin şimdi orospu çocuklar. Oldu oldu iş. Ya gittik kürü kime attık bak ya. Ya nasıl tek atıyor? Amına kodumun oğlu nereye gidiyor ne? Ales. Ananam. Üf cana bak. Vay amına koyayım, bunlar nereden çıktı birader ya? Daha bu kadar oynanabiliyor kardeşler. Hiç kusura bakmayın. Sen de gel gel. Kaç kaçta durum? Oho şuraya bak. Hiçbir şey kesmemiz lazım.
Kayda kesmemiz lazım. Yetişmez ki abi. Amına koyayım, kaç kişisiniz be kardeşim ya. Oğlum siz nereden çıktınız ya? Bitti herhalde. Zaten hep los be kardeşim. Bir zeytin dalı, bir çift göz yeter doydum. Bu dağlar taşlar şahidim olsun. Oğlum bunun canını düşürmüşler ha. Bak. 840 bin vurdum. Ya da DB'liydi bilmiyorum. Bu dağlar taşlar şahidim olsun. Ben bilirim seni aynasız da. Çöp onlar demiş kardeşim. Kendisi sanki karısmışçasına. Heros Valor'umu alayım hadi şuradan.
Biraz solara at kardeş. 2 tane. 4 tane de burada var. 3 tane buradan aldım. 2 tane ver gidiyorum. 2 tane oldu. Ya ben garibanım ha. Ver işte bana bir tane amına kodum Lunar var beltinden ya. Ver satalım paramız olsun ya. Ne olacak amına. Püh, amına koyayım senin vereceğin ağaç sesini. Şuraya bak. Üstümüz non-tradable eşyalarla dolup taştı. Bu videomuzda bu kadardı kardeşler. Allah'a emanet olunuz. Ne biçim duruyor lan bu amına koyayım kulak. Elimizden gelen budur ha.